Evet, beş Ağustos iki bin yirmi iki. Adaşım rast gelsin.
Eyvallah arkadaş.
Evet Yaşar Bey rast gelsin. Harun Bey'den tirsiler. Evet arkadaşlar, kofana hazırlığı için şu anda canlı balık tutuyoruz.
Vardı değil mi yedekte?
Bodrum Güvercinlik'ten günaydınlar, hayırlı işler. Tirsilerimiz burada. Zıplayan zıplayana. Evet. Tirsiden sonra kofana avına başladık arkadaşlar.
Erdal çok büyük balık.
Ve harika bir balık geliyor. Sar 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 sar.
Getir getir.
Bak zorlama, panik yok, panik yok. Sıkma kalama ya sakın.
Hiç dokunmuyor şu an. Kalama açık.
Tamam, sar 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 sar. Devam sar. Devam sar.
Gitme aşağıya.
Sar sar sar.
Abi çok aşağı gitti ya.
Tamam sen sar abi, sar.
Allah'ım heyecanı.
Bu tarafa gel, bu tarafa gel arkadaş. Şey Erdal abi.
Ben mi?
Bu tarafa gel. Sar. Dur dur. Balığı bir görelim. Yoksa alamayız abi balığı.
Abi çok büyük zaten ya.
Sar abi, sar sar.
Harun abi ne yaptın sen ya? Geliyor geliyor.
Sar abi, devamlı sar.
Evet. Gözüktü.
Erdal.
Buraya getirmen lazım.
Abi kepçeyi göster. Olmaz, olmaz, olmaz. Olmaz, kafadan gireceksin.
Tamam.
Usta sen alsana kepçeyi.
Tamam tamam sen gel gel gel. Getir buraya.
Sar abi, sar, hızlı sar.
Dur abi dur ya, tutma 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 tutma. Ya gitme oraya işte, gitme.
Ya tamam sen panik yapma abicim, sen sarsana balığı.
Gel.
Evet.
Helal be, işte bu be.
İşte bu, olay bu.
Oh!
Al içeri.
Oh!
Huhu!
Bırak!
Kaldır abi. Boğazından tut.
Abi nasıl kaldıracağız bunu?
Gırtlağından tut, gırtlağına.
Bu kalkmaz abi. Oo!
Dur bir dakika.
Abi vallahi helal olsun. Bizde bir şey var mı bakalım?
Abi.
Dur dur, iğne var orada.
Çıkarayım iğneyi ben usta. Dur.
Of heyecanı bak.
Abo.
Abi sen ne yaptın ya? Abi bununla bir fotoğraf çekelim.
Abi yine şurada, yine şurada.
Abi fotoğraf çekelim burada.
Bak şurada.
Çekelim aynen.
Bir dakika abi.
Bizim de yine gitmiş yine.
Nerede usta yine? He.
Yine şurada. Bırak abi.
Ulan abi abi.
Mert. Şöyle bir yan tut. Yan tut.
Abi yan tutan var nasıl?
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Yaşıyoruz.
Usta iğne battı gibi yalnız herif.
Ulan bırak varsın, bir şey olmaz ya. Aman.
Video canlı. Yo normal video.
Bunu yutmak abi.
Evet, Erdal Kaptan balığımızı çekiyor. Biraz iri herhalde ha kaptanım?
Evet abi. Gayet başarılı.
Nereden baksan iki yüz gram değil tabii.
Baba balığı takip etsen su üstüne çıkınca yeter.
Çok hazırım başım.
Fark ettim.
Bakıyorum
Şimdi balık düşürdü.
ya. Valla yakalamamı alamıyorsun yani.
Evet evet.
Çok para güzel abi.
Patlatırsa
Şu an büyükler.
Abi kalamalar tutarsak patlatır bu balıkları, çekemeyiz.
zaten yakalamaz ama çekme durumu olmuyor.
Evet. Yaşar arkadaşımız.
Abo o ne o ne
Hoppa! Hadi bakalım.
Evet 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 evet.
aferin ben.
Baba geliyor baba. Ne lan bu?
Seninki çıkmıştı.
Üzüldün mü?
Abi bu tarafa platforma gel, platforma gel.
Abi abi çek. Al kepçeyi.
Buraya geçti.
Arkadaşım çekiyor mu?
Çekmem mi abi? Sen gibi balıkçı görmedim ben. Ay maşallah.
Hop.
Helal.
Bırak abi.
Evet. Balığımızı aldık tekneye.
Evet, teşekkür ederiz arkadaşım.
Rica ederim abi.
Şöyle balığı da bir kez görelim.
Oltası suda olan herkese rastgele.
Ha, bir dakika abi.
Balığımızı da gösterelim.
Abi şu. Evet arkadaşlar.
Evet. Maşallah. Maşallah.
Harun abinin yanındakinin bebek ama yapacak bir şey yok.
Şöyle bir de bunu da göster abi.
Çok büyük balıkçısın dostum.
Kısmet. Kısmet. Kısmet.
Bu da Harun abimizin tuttuğu balık.
Evet, kırmızıya basınca kapanır abi. Evet. Sar sar sar, öyle bekleme. Saracaksın, devamlı saracaksın. Devamlı sar abi. Haydi bakalım Yaşar Bey.
Helal olsun Yaşar.
Devamlı sar abi, hiç boşlama.
Denize düşersen. <laughs> Yıllara sarılırım.
Sar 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 sar, hiç boşlama. Devamlı sar. Evet, balık göründü, sar abi.
Oğlum maşallah.
Sar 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 sar.
Karnına bak yemiş vallahi. <laughs> Karnına bak yemiş.
Sar baba sar sar sar. Hiç durma ama hiç durma.
Oo yandan
Yandan geçmiş. Evet.
Erdal var ya.
Yandan geçmiş yandan.
Çıktı zaten. Dur abi. Erdal abi.
Başladı abi video. Video başladı.
Başladım.
Hayır hayır yan çek.
Maşallah maşallah çok güzel balık.
Hayır hayır. Kofana.
Abi çok iyi. Harbi çok iyi ya. Ay maşallah be.
Arkasında da var bak, iki taneler.
Evet arkasında da var.
Evet evet iki tane. Erdal. At abi.
At abi at, olta at, olta at.
O kaç tane var? Arkası dolu. Harun abi arkası dolu.
Arkasına olta at.
Dur abi atıyorum.
Abi atsana baksana.
Abi benimki hazır, atayım mı?
Abi bunu almamız lazım.
Alırız alırız. Alırız gelsin. Of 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 of.
Woo!
Maşallah çok iyi. Çok iyi.
Balık görüyor değil mi abi la kamera?
Görüyor görüyor, sürekli çekiyorum abi. Arkasında geziyorlar ha.
Aman hep ölüleri çekiyoruz ya.
Gel abi gel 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 gel. Gel sen alacak şimdi bak. Gelsin abi.
Yaşar abi çekimleri kaçırma.
Sen aynen yeter. Bırak şimdi.
Karışmasın diye şöyle tutuyorum.
Karışmaz karışmaz o. O alttan geliyor.
Karışmaz buna karışmaz.
Karışmaz o. Ulan ağzı yırtık ya. Şansa bak ya. Getir döndür balığı döndür döndür.
Oh!
Çok güzel be.
Of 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 çok iyi be.
Adamsın.
Çok iyi be.
Oh!
Ay maşallah.
Bir kaldır abi. Bir kaldır abi.
Aha.
Ya.
Ağzı yırtıldı balığı.
Evet kameraman Yaşar Bey. Teşekkür ederiz.
Maşallah abi.
Cansın abi.
Abi golyozla mı tırsıyla mı?
Golloslu.
Kolyoz. Evet arkadaşlar iplerimiz çok ince olduğu için kalamaları mecbur biraz açıyoruz. Yoksa patlatır gider zaten.
Balığın ağzında başka iğneler de var.
Abi uğraşma, istiyorsan ben çıkarayım. Evet harika bir balık daha geliyor arkadaşlar. Arkadaşım geldiğinde şunu vurmasın ya be.
Nerede abi şey?
Geç. Kepçeyi. Kepçeyi.
Dur acele yok acele yok.
Dur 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 dur. Dur. Kaldı kepçeyi kardeşim.
Sar abi sar, hiç boşlama. Hiç boşlama abi. Hiç boşlama, halada gidiyor. Hızlı sar. Abi kepçeyi şey yapma. Az ileri yürün abi. Az derin. Teknenin yüksek yerinden bir kurtulun. Yavaş.
Çok güzel. Ben tutarım abi sen.
Harika. Uhu.
Çok iyi, çok.
Evet, ay kaç bugün?
İndir bakalım.
Bugün ooo.
Tut bakalım.
Abi ne lan bu?
Ay bugün beş mi altı mı ya?
Beş olsun abi.
Evet, beş Ağustos iki bin yirmi iki.
Şunu çıkartayım abi.
yedisi var, yedisi. Ay yavrum, az az geri git Harun Bey.
Ay maşallah.
Evet, şimdi aldı balık. Kamera şimdi aldı. Harika ya. Uf.
Muhteşem.
Tut babayla. Evet. Sırtı karalar bizden sorulur. Evet dostlar.
Senin gibi balıkçı görmedim.
YouTube'da aboneliğinizi bekliyoruz. Beğenmeyi unutmayın lütfen. Evet arkadaşlar, beş Ağustos Cuma. Bugünkü balıklarımız bunlar. Evet. Şimdi liman yolculuğu başladı. Yaşar Bey.
Evet abi.
Evet dostlar, bunları YouTube'a atıyoruz. Ne yapıyoruz? Beğenmeyi unutmayın artık. Harika. Çevir oğlum. Çevir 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 çevir. Çevir oğlum. Çevir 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 çevir. Yoruldun mu lan? He? Çevir oğlum. Çevir çevir çevir.
Tamam, gerginliğin geçti mi?
Evet. Gelelim fasulyenin faydalarına. Sonunda aldık. Gel oğlum. Sar hızlan. Yavaş yavaş öyle kaldırma abi.
Evet.
Evet, rast gelsin Harun Bey.
Sağ ol abi.
Tutup da bir, bir görelim balığı be.
Aynen.
Bırak dedim, bırak.
Şöyle bir yan tut baba.
Güzel, pek güzel.
Evet harika. Haydi bakalım Harun Bey, sar sar sar, hiç boşlama. Evet arkadaşlar, balıklarımız gerçekten çok iri.
Bulamıyor, kalama çok tutmaya da korkuyorum.
Abi sar sar, sıkma.
Aa gördüm ben. Abba o ne lan? İyi iyi, güzel.
Sar abi, sar abi, sar abi.
Yapacak bir şey yok Erdal.
Sar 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 sar. Çevir abi, çevir. Çevir, hayvan yoruldu.
Ben de yoruldum.
Sen de yoruldun ama o da yoruldu.
Vallahi ben hayvandan daha çok yorulmuş olabilirim.
Evet harikasınız.
Evet abi. Ya bu sırtı kara olmuş lan.
Evet Harun Bey'in ikinci sırtı karası. Rast gelsin abi.
Sağ ol abi.
Kardeş. Al sen al abi, oltayı al. Abi bir göstereceğim şöyle. Evet harikasın, rast gelsin.
Sağ ol abi. Geç, geç. Gelme sen, sen gelme, sen sabit dur.
Of be.
Sen gel buraya gel.
Sırtı karalar Erdal Geyik'le devam. Abi yaklaş abi. Yavaş, sakin sakin. Sakin sakin. Ya. Abi yavaş yavaş. Kepçeyi gösterme abi. Kepçeyi gösterme.
Al abi al.
Alamazsın abi, alamazsın.
Abi acele yok. Acele yok.
Oh.
Al içeri baba. Al içeri baba. Al içeri.
Al içeri al al.
Evet. Gel. Erdal gel. Çok iyi. Kendini kaçarsın.
Evet. Arkadaşım neler hissediyorsun?
Abi böyle bir duygu yok ya. Yemin ediyorum var ya.
Evet, sırtı karalar bunlar arkadaşlar. altı yedi kilo civarında bir balık.
Nasıl bir kafa attı bu ya?
Şöyle bir yan tut baba.
Vallahi abi çok güzel.
Var ya, mükemmelsin ya, mükemmel. Evet arkadaşlar, kofanalar, sırtı karalar coştu.
Arkasından bak, peşinden gel.
Evet. Evet, Harun Bey yine çekiyor. Sar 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 sar. Bekle bir dakika bir dakika bir dakika. Sar. Evet. Peşinden geleni görüyorsunuz arkadaşlar. Huu, olay bu. Evet, o da orada gidiyor.
Yapma Erdal. Al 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 al.
Dur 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 dur. Abi kaldır kaldır kaldır.
Şey kepçe kaldı. Getir sen getir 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 getir.
Dur. Evet.
Allah'tan iyi kaptırmışsın ha.
Evet. dokuz Ağustos iki bin yirmi iki. Evet Harun Bey, nasıl keyifler?
Abi çok mutluyum. Çok iyi.
Evet. Devam. Usta sen ne yaptın böyle ya?
Güzel balık ama.
Ha, hangisi seninki?
Dinozorlar doldurmuşsun buraya.
Şimdi önünde evet. Of. Güzel, çok iyi ya. Çok iyi güzel. Çok iyi balık.
Evet. Harika.
Usta bu ne ya?
Dinozor baba.
Haydi bakalım başkan. Kepçeyi fırçaya.
Kepçe gitti. Hepsi gitti.
Ben kepçeyle mi sürüyorum?
Kepçeyi de fırçayı da hepsini attı kahrına ya.
Hepsi gitti. Bu da kaçarsa kaçar.
Çok sinirlisin be başkan.
Bu nerede ya? Oh. Gel oğlum, hadi oğlum. Go.
Sen neymişsin ya?
Kamışı geri çeksene.
Sen bırak kargamı, sen devamlı sar, devamlı sar. Sen oyalandıkça o balık gider bak. Hızlı sar, hızlı.
Yürü yürü.
Gel buraya, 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 buraya gel.
Gel çabuk. Yavaş yavaş.
Sar başkan, sar başkan.
Heh.
Sar sar, top hızlı sar.
Dönmüyor ki.
Döner o, hızlı sar. Yavaş sararsan daha kötü. Bak acele etme. Hiç panik yok. Yavaş yavaş. Sar başkan. Az kaldır başkan kamış.
Tamam, kaç kaç.
Misineye dokunduğun an balık gider abi. Başkan şunu bir tas şöyle şey yap.
Kalamayı biraz
Olmaz.
Çok büyük balık, dikkat edin bu.
kapatayım mı kalamayı? Hadi. Daha balık yoruldu ben.
Al, al Neco.
Al, al Recep.
Aldı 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 aldı.
Al şunu.
Tamam hadi.
Oh be.
İçeri al, yardım et.
Yavrum benim be.
Oh be. İşte bu be.
Rast gelsin başkan.
Ne yaptın kardeşim?
Vallahi billahi be. Yeter, yeter artık Erdal.
Ne yaptın?
Hadi bir kaldır da görelim abi.
Bir balık mı kadar Çak.
Kalk bakayım kalk.
Başkan, hadi yine dört ayak üstüne düştün ha.
Çok da güzel ha. Maşallah gibi maşallah.
Şş.
Ha?
Başkan, hadi yine dört ayak üstüne düştün.
Efendim. Çıktı mı lan? Çıkmış vallahi.
Hadi bir kaldır. Kapatıyorum bak.
Dur.
Üç dakikaya ulaşıyor hadi.
Bunu geçelim. Aldım.
Çevir, yan tut, yan tut.
Oh maşallah.
Kravat yapayım mı?
Vallahi az geri gitmen lazım kravat yapmak için. Şöyle yan tut balığı, yan. Evet arkadaşlar, dinozor.
Dinozor.
Rast gelsin.
Eyvallah kardeşim. Çek. Çok güzel.
Bir salmayacağız abi.
Ha. Köpek balığı gibi maşallah.
Sal abi. Çek, sar sar, topla topla.
Çek sar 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 topla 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 hiç sen hiç durma sen.
Panik yok bak, gayet normal bir şekilde sar Murat abi.
Panik yok. Çok çok güzel almışlar. Güzel güzel.
Evet Murat Bey, rast gelsin.
Evet.
Eyvallah.
Döndür bu tarafı.
Yavaş, sakin.
Abi dur.
Hafif kaldırmıyor Murat abi. Murat abi hafif kaldırıyorsa adam kepçeyi sürdüğünde.
Sen Murat kaldırıversen alacağım. Bir dakika çevir.
Kamışa dikkat edin.
Oldu oldu. Tamam sen kamışı düzelt.
Kamış kırdı.
Tamam oldu.
Murat Bey bu işin master'ını nerede yaptın sen ya?
Geri çek.
Helal olsun.
Şeyde.
Çine çayını.
Neresi diyor?
Amasya'da.
Amasya. Amasya.
Ne lan bu?
Ya benim dedim de yok öyle. Aha. Çok.
Evet bir yan tut görelim Murat Bey şöyle.
Rastgele abi.
Bir dakika.
Yan tut baba, yan tut.
Acele etme.
Ay kaç bugün?
Ah be. Kaç bugün ya?
Ay on iki mi?
on iki.
on iki.
Evet on iki Ağustos iki bin yirmi iki rast gelsin.
Eyvallah.
Başkan yapıyorsun bu sporu, helal olsun.
Eyvallah.
He, peki bakalım.
Çek.
Şöyle yan tut da bir.
Şöyle yan tut.
Evet harika bir balık daha. Az, çok az aç, çok az aç. Çek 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 çek, hızlan.
Var ya çok büyük.
Hızlan baba, hızlan hızlan.
Gel oğlum babana.
Hızlan, teknenin altına sokma balığı. Yavaş, kepçeyi gösterme hayvana. Ya öyle çok gerdirme.
Al oğlum.
Gerdirme.
Kepçeyi düzelt, kepçeyi düzelt.
Abi kepçeyi sür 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 sür. Kürşat abi sen bırak balığı, sen bırak. Kürşat abi sen bir bırak.
Oha, oha, oha. Bu ne be?
Evet.
Ey yavrum benim be.
Olmasaydı derdimiz söyler miydi Kürşat abimiz?
Bu ne ya? Selamın kavlen.
Adamsın.
Bu ne be?
Kürşat hemen poz.
Bu ne be?
Abi.
Aman abi.
Şeyi yemiş.
Abi şöyle bir yan tut. Bir görelim.
Maşallah.
Bu çıkmaz alır.
İyi.
Bunu keseceğiz.
Abi sen bir balığı yan çevir baba. Yan, bırak kepçeyi boş ver, yan çevir. Az indir abi, yüzünü de görelim.
Evet maşallah.
Abi eline dikkat et.
Abi bir tut bir tut. Az indir la, indir az şöyle az yüzün gözükmüyor ya.
Yoruldum oğlum. Bir de bu tarafa dön abi.